Bak kızım, bu yazının bir örneğini çıkaracaksın. Zaten hepsi hepsi beş satır bir şey. Yavaş yavaş alışırsın böylece. Aferin. Ben vilayete kadar gidiyorum. Sen devam et kızım.
Peki babacığım. Ay! Harfleri bulamıyorum. Yazamıyorum, ne yapayım, suç bende mi?
Hayır, bende. <laughs>
Mustafa, bana öyle soğuk durma. Senin gibi bir arkadaşa ihtiyacım var. Kendimi öyle yalnız hissediyorum ki.
Maça git, kalabalıktır, memnun kalırsın.
Alay etme Mustafa, benim yalnızlığımın ilacı sensin.
Yapma, yapma! Fena olurum sonra, bana bak!
Mustafa'm!
Şşt, dur, ne de olsa ben de bir erkeğim kız! Aa!
Benim erkeğimsin, benim!
Bak yapma! Fena olur sonra, hiç karışmam ya! Eyvah, basıldık! Böylece bu işten de kovuldum. Benim suçum yok. Biraz daha gecikseydiniz...
Neler geveliyorsun ağzında?
Bu senin kızın çok azgın. Bağlamak lazım. Kuduz köpek gibi tehlikeli olabilir. Aşısı var mı?
Bana baksana sen!
Sen yokken o kadar güzel çalıştım ki babişko!
Yeter be! Hadi ikiniz de işinizin başına! Birbirlerini sevmişler. Hepimizin başından geçti. Ayıplanacak şey değil, gençlik. Ben evlenmelerinde bir mahsur görmüyorum. Sen ne dersin Mehmet Efendi?
Vallahi beyefendi, siz daha iyi bilirsiniz.
Yalnız kızım benim her şeyim. Dünya bir yana, o bir yana. Hülya'mı üzmeyeceksin, anladın mı? Evlendikten sonra uygunsuz arkadaşlarla kahve fasıllarına falan paydos, tamam mı?
Tamam.
Öyleyse ben de kızımı sana veriyorum. Öp elimi bakayım. Hmm. Nişan hemen takılacak. En kısa zamanda da nikah, düğün hepsi bir arada olacak.
Ne oluyor ya? Yangından mal mı kaçırıyoruz?
Hı. Bu işlerde uzatmak iyi değildir. Akraba olacağımıza göre nişandan önce apartmanın bodrum katına taşınırsınız. Al şu elli bin lirayı. Düğüne kadar üstünüzü başınızı düzersiniz.
Allah uzun ömürler versin beyim.
Artık gidebilirsiniz.
Mustafa! Güle güle Mustafa!
Sen dünyadaki babaların en iyisisin canım, babişkom.
Nişan nerede biliyor musunuz?
Beşiktaş düğün salonunda.
Ne Beşiktaş düğün salonu ayı? Lalezar'da. Bütün zenginlerin evlendiği yerde. İçki zebil, viski, şampanya, ne istersen iç.
Allah be!
Ben içmem.
Neden içmiyorsun lan?
İçeyim de hesabı gene bana ödetin değil mi? Oh!
Bu resmen taş kafa. <laughs> Lan kayınpeder ödeyecek hesabı. Nişan oğlum bu nişan. Sen korkma, çatlayana kadar iç.
Yaşa be, iyi ki nişanlanıyorsun ha!
İşi sıkı tutuyorlar. Bizimkiler kendini donatsın diye tonla para verdiler.
Sana?
Dört takım elbise de bana.
Ah.
Biri lacivert, kibar yerler için.
Nişanda elbise, kravat mecburi mi yani?
Yo değil, donla gel, peştemalla gel, donsuz gel.
Peki öyle geleyim.
Hamam mı lan orası?
Oh!
Aa!
<laughs> O gece arkadaşlardan ceket falan ayarlarız.
Ee, benim kalıbımda arkadaş yok ki, hepsi bana dar gelir.
Nişan sahibi benim deve. Arkadaşlarımdır, kıyafet serbest dedim mi kimse karışamaz.
Bakarsın o gece iki zengin kız da biz araklarız ha! <laughs>
Allah be! Var mı bizim gibi arkadaş be? <laughs>
Kardeşten de ileriyiz namussuzum! <laughs>
Buyur abla, birini mi aradınız?
Mustafa'yı soracaktım.
Birkaç gündür uğramıyor.
Siz durun biraz.
Şşt, Aynur olacak bu.
Sahiden güzel kızmış be.
Duyduklarım doğru mu Mustafa? Neden cevap vermiyorsun? Demek doğru. Kızın zenginliği sarhoş etti seni.
Rakı mı bu kız?
Hayır, elinin körü. Demek para için sattın kendini.
Ne satıyoruz ki? Domates mi? Dinle, mesele bildiğin gibi değil.
Hadi oradan! Erkek değil misiniz zaten? Hepinizin canı cehenneme. Ben senin için nelere katlanayım, sen kalk da zengin kızına köle ol.
Daha bir şey olduğu yok kız. İki gözüm önüme aksın ki bir bok yok.
Aksın da dilenirken eline para koyayım.
Günahımı alma kız.
Sus! Bu senin son görüşüm zaten. Bugün taşınıyoruz mahalleden.
Dünyalar kadar sevdiğim biricik kızımla, kendini onu mutlu etmeye adayan müstakbel damadımı nişanlamakla, yüksek huzurlarınızda saadet dolu bir yuvanın temelini atmış bulunuyorum.
Sevgilim, bizi bekliyorlar, sarıl bana.
Burada, herkesin önünde mi? Yapamam.
Ne yapamazsın?
Bir erkek bir kadına sarıldığında ne yaparsa? Ayıp. Böyle şeyler gizli olur.
Ne ayıbı Mustafa, dans edeceğiz biz. Bak, bekliyor herkes. Dansı bizim açmamız lazım.
Açamayız.
Neden?
Ben dans bilmem ki.
Hii, eyvah, rezil olduk herkese.
Ama ille de oynamak icap ediyorsa oynarız. Bana biraz erkekçe bir parça çalın. Çifte telli filan, tamam mı? Ben dansı açıyorum.
Bu gerizekalı bizi rezil edecek.
Sakin ol bey, bak herkes memnun.
Harikaydın Mustafa, harika!
Öyleyimdir.
Gel sevgilim, arkadaşlarım seni merak ediyorlar.
Neyi mi?
Aman Mustafa!
<laughs> Dur, ceketimi de merak edebilirler.
Böyle bir serseriyi damat diye alırsak bakalım başımıza daha neler gelecek.
Ama kızımızın mutluluğu, bak uçuyor sevinçten.
Sağ olun. Teşekkürler. Darısı başınıza.
Beyefendi, kapıda iki sarhoş var. Damadınızın arkadaşlarıymış. Tipleri biraz şey de size sormadan almadım içeri.
Ben bakarım, bir dakika.
Kayınpeder geliyor.
Bizi içeri almamak ne demekmiş görürler şimdi.
Ne var, ne istiyorsunuz?
Biz Mustafa'nın arkadaşlarıyız.
En yakın arkadaşları, kardeşten ileri.
Mesut gününü kutlamaya geldik, bu haybeci bizi içeri almadı.
Biz de düğün sahibi sayılırız.
Mustafa'nın babalığı bizim de babamız sayılır.
Öpeyim bey babacığım.
Tamam, tamam, tamam. Burası size uygun bir yer değil. Alın şu parayı da kendinize göre bir yerde eğlenin.
Ayıp ettin. Dilenmeye gelmedik, sana baba dedik, elini öpelim dedik. Biz uşak mıyız?
Ama kime anlatıyorsun? Surat mahkeme duvarı. Bu ne anlar insanlık?
Şimdi seni ayağımın altında ezerim serseri!
Dur yapma!
Bırak ulan geberteyim şu hıyarı, bırak!
Yapma Silo!
Bırakın beyefendi, uymayın.
Silo dur!
Bırak Murat!
Sakin ol!
Bırak be!
Gel şöyle be!
Bırak! Bırak diyorum!
Şöyle!